Dün ne oldu? Ee, iki bayan tartıştılar. Bir tanesi Türktü, bir tanesi Hintliydi sanırsam. Ee, ve aslında orada haklı olan Türktü çünkü diğeri önüne geçti onun sırada. Ee, ve orada patron ya da yönetici her kimse, görevli kişi geldiğinde diğeri o kadar sinsi bir şekilde kendini, yani o kadar haklı çıkardı ki. Çünkü çok rahat kendini ifade edebiliyordu. Türk ise e, Almancası çok zayıftı. Kendini ifade edemedi. Edemediği için de çok agresifleşti. Haksızlığa da gelemiyor insan tabii ki ama kendini de ifade edemiyor. Bağırıp çağırmaya başladı ve bu sefer herkes bu tarafa baktı. Kendini ifade edemediği için orayı terk etmek zorunda kaldı. Sonrasında ben söyledim tabii ki böyle şey hiç dayanamam ben. Çenemi hiç tutamam bu durumda. Ne olduğunu söyledim ama bayan çoktan gitmişti, ona yardımcı olamadım. Fakat onun haksız olduğunu, diğerinin böyle böyle oldu diye anlattım. Bu bir işe yaramadı. Kişi şimdi eve gidecek, kendini yiyecek, sinirlenecek, öfkelenecek. Ee, neden? Çünkü Almanca bilmiyor. Ve yıllardır buraya gelip de Almanca öğrenmeyen o kadar kişi var ki yirmi otuz senedir burada yaşayıp. O yüzden Almanca öğrenmeniz bu anlamda, bu tarz durumlar için çok önemli. Sosyal hayatta çok önemli. Ayrıyeten aynı şey çocuğunuzun başına geldiğinde okulda, kindergarten'da, nerede olursa olsun insanın çocuğu en hassas yanıdır. Onu savunamamak insana daha acı verir. Dolanır durursunuz bu sefer. Öğretmeni haksızlık yapar, başka öğrenci bir şey yapar. Sırf karşı taraf kendisini daha iyi ifade ediyor diye haklı çıkabilir. Eminim çoğunuzun başına da gelmiştir. Bu yüzden Almancanızı öğrenin. Eğer burada yaşıyorsanız Almancanızı öğrenin. Sonradan gelen nitelikli e, işçiler e, Türkiye'den altı ayda Almanca öğreniyorlar ve onlarla gurur duyuyorum. Gerçekten çok iyiler. Aynı şeyi önceden gelenlere de diliyorum yani. Bunu yapın arkadaşlar. Sırf kendi hayatınızı daha düzgün yaşayabilmek için böyle bir şey yapmanız gerekiyor. İnsan yaşadığı ülkenin dilini bilmezse çok tuhaf oluyor da zaten. Yani burada yaşıyorsun ama dilin yok.